Merhaba, ben Solmaz Tanrıverdi. Şişli'de bulunan Esaderm Estetik ve Güzelliğin kurucusuyum. Aynı zamanda Ege Üniversitesi Güzellik Uzmanlığı mezunu, uzman bir estetisyenim. Merkezimizde güzelliğe dair tüm bakımları bulabilirsiniz. Cilt bakımları, kirpik kaş bakımları, vücut bakımları mevcut. Kolajen, kemik, eklem, deri, saç, tırnak, hatta diş ve gözlerimizde bulunan, hemen hemen her organımızda bulunan bir proteindir. 25 yaşından sonra vücudumuzun üretimini azalttığı bir proteindir kolajen. Olmadığında saçlarımızda dökülme, tırnaklarımızda kırılma, ince kırışıklıklar, selülit gibi vücut deformasyonlarını bariz gözlemleyebiliyoruz. Biz dışarıdan merkezimizdeki uygulamalarla size destek verirken, kolajen üretimini harekete geçirmeye yardımcı olurken aynı anda sıvı kolajenle içeriden de desteklemek mümkün.